on bir Ekim iki bin yirmi iki Tam İsabet programından herkese merhaba sevgili izleyenler. Hoş geldiniz programımıza. Ee, Şampiyonlar Ligi maçları var. Ee, güzel bir organizasyon Şampiyonlar Ligi. Zaten yorumlaması da zevkli oluyor. Maçları izlemesi de zevkli oluyor. Bahis alması da zevkli oluyor. Ee, o yüzden e, biz de bugün Şampiyonlar Ligi programı yapıyoruz. Ne güzel. Ee, Kopenhag Manchester City ma- maçıyla başlayacağım ama öncelikle lütfen kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum sizlerden. Biliyorsunuz kanallar e, abone sayıları yükseldikçe, e, ayrıca izlenme süreleri arttıkça, görüntülenme sayıları fazlalaştıkça e, kalıcı olan e, YouTube'da kanallar oluyor. E, biz de bunlardan birisi olmak istiyoruz. Sağ olun verdiğiniz destekler için de. Şu an lütfen kanalımıza abone olup like yapıp yorumlarda bulunursanız çok ama çok seviniriz. E, diyelim hızlıca o zaman başlayalım. Kopenhag Manchester City maçıyla başlayalım. E, bir önceki yani geçen hafta zaten söylemiştik. Maç bir buçuk gol üstü olur demiştik ilk yarıdan. Zaten olmuştu. Olması gereken de oydu. Ha, bazen iddiada olması gereken olmuyor ama e, en azından bu maçta e, olması gereken oldu. Yani e, ilk yarıda goller geldi. Bir buçuk üstten e, güzel bir şekilde ganyanımız tuttu. E, bu maçta ne olacak derseniz arkadaşlar, ya belki ilk yarıda biraz maç hani bir buçuk gol üstü falan olmayabilir Kopenhag, çünkü yani City sonuçta deplasmana gidecek. Bir de rahatlar, öyle belirteyim. Ee, Kopenhag'da ona keza hani biraz varlık göstermek isteyecektir artık. Yani Trabzonspor'u da eleyip Şampiyonlar Ligi'ne katılmışlardı. Ee, bir puanları var sadece. Ee, Sevilla'nın da bir puanı var. Onlar artık UEFA Avrupa Ligi e, klasmanına yer almaya çalışacaklar. Üçüncü olup. Ama burada ben e, Kopenhag'da Manchester City'ye karşı gol bulmaya çalışacağını, hatta bulabileceğini düşünüyorum. O yüzden e, bu maçın ben üç buçuk gol üstü olacağına inanıyorum. bir altmış yedilikte bir oranı var. Bunu böyle kuponumuzda değerlendirebiliriz. Diğer maça geçtiğimizde o da yine grubun diğer e, grubun diyorum. Yani diğer grubun maçı. Ama aynı grupta değiller. Maccabi Haifa Juventus maçı olacak. E, Juventus da Milan'la Chelsea'nin olduğu grupta çok fazla varlık gösteremedi açıkçası. E, bu maçta onların bence çıkış maçı olacaktır. Yani İsrail'den ben Juventus'un üç puanı e, cebine koyup e, geleceğini düşünüyorum. Bu arada düzeltiyorum. Milan'la Chelsea'de dedim. Paris Saint-Germain ve Benfica ile aynı gruptalar. E, o maça da geleceğiz. O maçı da zaten kafamda düşündüğüm için e, çünkü ilk maçın benzer bir senaryosu olacaktır Milan maçında da, ona birazdan değineceğim. Paris Saint-Germain Benfica e, ya zaten Benfica beğendiğimiz bir takım.
Sıralamada ilk ikideler. Dediğim gibi Juventus'un maçı kazanması lazım ki onların oynadığı haftada belki berabere de bitebilir yine ilk maçta olduğu gibi. E, Maccabi Haifa'yı kazanmak isteyeceklerdir. Ben bunu ana kupona zaten yazacağım. Ben Juventus'un İsrail deplasmanında kazanacağını ve üç puanı alacağını düşünüyorum arkadaşlar. E, bunun da bir elli sekiz gibi güzel bir oranı var. Bence riski karşılar. bir elli sekizden bunu bence böyle bu şekilde kuponumuza ekleyelim. Diğer maça geçeceğiz. O da bir bahsettiğim demin dedim ya, kafam ona gitti. Ee, Milan Chelsea maçı. Ee, ya ilk maçta çoğumuz hepimiz Chelsea ile, yani Londra'daki maçta K G var aldık. Hatta ben de K G var olacağını düşünmüştüm ama Milan o bizim maçta yanılttı ve Londra'da gol bulamadılar. Maçı da kaybettiler. Yani e, şu an kazanmak isteyecekler kendi sahalarında. Yani Chelsea'ye verdikleri avantajı geri almaya çalışacaklar. Zaten Salzburg lider burada. Ben Salzburg'un da açıkça söylemek gerekirse emaneten orada liderlik pozisyonunda olduğunu düşünüyorum. E, ilk iki yine Milan Chelsea gibi düşünüyorum ben bu grupta. Hani Salzburg üçüncü olabilir. Hatta belki olamayabilir de Dinamo Zagreb biraz daha e, reaksiyon gösterirse. Onları da kendi aralarında bence oynayacakları maçlar belirleyecekler. E, bu maçta ne olur derseniz arkadaşlar, Milan kendi sahasında atar Chelsea'ye karşı gol. Chelsea mutlaka gol bulacaktır bu deplasmanda. K G var olur diyorum. bir altmışlıkta bir oranı var. Bunu böyle kuponumuza yazabiliriz. Diğer maça geçelim. O da e, Celtic Leipzig maçı. Yani bu maçta da ben şöyle bahis alacağım. Şimdi Celtic aslında baktığımızda Leipzig, Leipzig'e göre çok daha köklü, çok daha Avrupa'da deneyimi olan bir takım ama eski günlerinde değil, son zamanlarda da, son yıllarda da e, Leipzig e, çok fazla derecede bu e, turnuvada, bu organizasyonda yer aldı ve e, kalifiye de oldu gruplardan. E, deneyim de kazandığına inanıyorum yeterince. E, bu maçta ben açıkçası deplasmanda Celtic'i yeneceklerine inanıyorum. Aslında Celtic daha çok sevdiğim bir e, kulüptür Leipzig'e göre ama ben bu maçı arkadaşlar e, kazanacağını düşünüyorum. Leipzig'in e, deplasmanda puan alacaklardır. Onlar da şu an üçüncü sıradalar. Shakhtar'ın ben bu yarışı devam ettireceğine de inanmıyorum. Şu an ikinci sıradalar. E, ayrıca savaş devam ediyor. Onların e, duygusal bir taraftan da e, zorluklar yaşadığını söylemek gerekir. E, ben bu maçta Leipzig'in e, Celtic deplasmanında üç puan alacağını düşünüyorum. Maçı kazanırlar diyorum. Bunun da bir doksan birlik bir oranı var. İsteyenler kupona böyle yazabilirler. İsteyenler K G var alabilir ama Leipzig kazanacaktır diye tahmin ediyorum.
Diğer maça geçelim. O da Dinamo Zagreb Salzburg maçı. Demin bahsettiğim e, grubun maçı, Chelsea ile Milan'ın olduğu grupta. Salzburg e, Dinamo Zagreb deplasmanına gidecek. Dedim yani Salzburg şu an bence emaneten lider. E, ben Dinamo Zagreb'in de bu deplasmandan, yani Salzburg'u geldikleri deplasmandan eli boş göndereceklerine inanıyorum. Her zaman Dinamo Zagreb iyi bir takımdır. Hırvatistan hep e, e, futbol ekolü bir ülkedir. Ben kazanacaklarına inanıyorum. Güzel de bir oran var. iki kırk dokuzluk bir oran. Bence değerlendirilir. Hatta ben bugün iki kupon vereceğim sizlere. Bir tane ana kupon olacak. Bir de plase kuponu vereceğim. yirmi oranlık bir kupon. yirmi oran. Yani değerlendirilebilir. Tutma olasılığı da vardır söyleyeyim. Ee, o yüzden yayının sonuna kadar izleyin. Yayın sonunda kuponları da paylaşacağım. Ee, burada da bahis almak gerekirse arkadaşlar Zagreb'in galibiyeti diyorum. iki kırk dokuzluk güzel bir oran var. Diğer maçımızda Shakhtar Donetsk Real Madrid maçı. Ya bu maç iptal de olabilir. Çünkü biliyorsunuz e, Ukrayna bombalanıyor bir taraftan da. Maç iptal olabilir. E, futbolcular keyifsiz olabilir. Madrid, Real Madridli oyuncularda bir çekingenlik oluşabilir. Çünkü sonuçta savaşın devam ettiği, bombaların atıldığı bir ülkede maça gidecekler. O yüzden e, ben bu maçı oynamamanızı, bunu direkt es geçmenizi öneriyorum. Ha, illa ben oynayacağım, ne oynayacağım da dersiniz, K G var olun o zaman. bir elli altılık bir oranı var ama ben bu maçı kupona yazmayacağım. Şu an e, Şampiyonlar Ligi programı olduğu için e, bu maçı da es geçemezdim. En azından yer vermek istedim sizler için. Diğer maçımızda e, Borussia Dortmund Sevilla maçı. Ya burada da grupta e, güzel bir grup seyir zevki açısından City, Dortmund, Sevilla ve Kopenhag var. Sevilla'nın artık son şansları, öyle belirteyim. üç hafta sonunda sadece bir puan aldılar. Dortmund deplasmanına gidecekler. Maçı kazanmak isteyeceklerdir. Ama çok zor. Tekrar söylüyorum. Çok zor. E, açık oynayacaklarına inanıyorum. E, kazanamazlarsa zaten grup üçüncülüğünü, UEFA şansını da zora sokabilirler. Ben o yüzden arkadaşlar bu maça K G var bahsi alın diyorum. Bugün çok gollü olacak. Onu açıkça belirteyim gruplardaki maçlar. Çünkü herkesin ihtiyacı var. Onu belirteyim. Daha lider takımlar garantilemedi. Üçüncü olan takımların gitmesi garanti değil. İkinci de olabilirler. Her şey olabilir. O yüzden herkes açık oynayacaktır kartlarını. Bu maçta karşılıklı gollerle K G var olur diye düşünüyorum. bir altmış birlikte bir oranı var. Bunu da böyle kupona yazalım. Son maçımıza geçelim. O da Paris Saint-Germain Benfica maçı. Zevkli bir maç bence. İlk maçta Benfica'da e, Maç berabere bitmişti. Zaten iki takım da işine geldi bu. yedişer puanla şu an paylaşıyorlar. Bu maçın da berabere bitme olasılığı yüksek. Onu da belirteyim. Ama biz o maçta da e, K G var olur demiştik. Bu maçın da ben K G var olacağını düşünüyorum. bir bir gibi beraberlik de olabilir. Hatta sıfır sıfır bile bitebilir maç. Bu da olabilir arkadaşlar. Çünkü iki takımı da beraberlik bozmaz. Onu belirttim. yedi puandalar. sekiz yaparlar. Ondan sonra e, devam ederler. Juventus ve Maccabi Haifa ile oynarlar. E, bence bu maçta e, alınması gereken bahis K G var. E, eğer plasede bir kupon yapacaksanız dört on altıdan da beraberlik denilebilir. Tek atılır. Onu belirteyim. Niye, niye attın demem yani hiç kimseye. Çok güzel bir oran. E, riski de karşılar. Onu belirteyim. K G var oynarsanız da bunun da oranı bir kırk sekizdir. Bu şekilde kupona yazabilirsiniz. Şimdi e, kuponlarımız gelsin arkadaşlar ekrana. Ben de ne demiştim? İki tane kupon e, paylaştım sizlerle. Paylaşacağım. Bir tanesi plase kuponu yirmi oranlık. Diğeri de her zaman e, oynamış olduğumuz gibi e, şöyle söyleyeyim. üç nokta, onu da hemen oranını belirteceğim sizlere. üç nokta yetmiş dörtlük bir oran var. yüz liralık bir kupona üç yüz yetmiş dört liralık gibi dönüş olacak. Nedir o kuponun içeriği? Maccabi Haifa Juventus maçı M S iki diyoruz. Juventus bu deplasmanda bence kazanır. İsrail'den üç puanla e, Torino'ya dönecektir. İtalyan temsilcisi. iki M S iki dediğimizde bir elli sekizlik bir oran var. Diğer maça geçtiğimizde bu da Milan Chelsea. Buna karşı gol var diyoruz. E, bunun da bir altmışlık bir oranı var. E, Milan Chelsea deplasmanında yenilmişti. Şimdi bu avantajı e, Chelsea'nin elinden almaya çalışacak. Verdiği avantajı geri almaya çalışacak. Chelsea'nin de ben gol bulabileceğini söylüyorum. bir altmıştan kuponlara yazılır. Bunu böyle bir şekilde ekleyelim. Paris Saint-Germain Benfica maçı, ona da K G var dedik. bir kırk sekizlik bir oran var ama tekten beraberlik alanlara da dört üstü bir oran veriyor. Hiçbir şey söylemem. Bu üç maçı kombin yaptığımızda bizlere üç yetmiş dörtlük bir oran çıkıyor karşımıza. yüz liralık bir kuponda üç yüz yetmiş dört lira gibi güzel bir dönüş var. Bunu böyle bu şekilde kupona yazalım. Geçelim şimdi sürpriz olan plase kuponumuza. Yani sürpriz dediğim, ben iki tane hiç kupon vermem biliyorsunuz. Bugünlük veriyorum böyle. Çünkü gelme olasılığı yüksek maçlar denenir. Oran da çok çok iyi. Ee, o yüzden plase kuponu da veriyorum. yirmi T L'lik bir kuponda bakın yirmi altı oran. Yani beş yüz otuz dört liralık bir dönüş olacak. Deneyin. Bence denenir. Milan Chelsea maçına M S bir iki altmış beş. Celtic Leipzig M S iki olur dedim. Ee, Leipzig'in Celtic ne kadar köklü bir kulüp olsa da artık biraz değişti durumlar. Leipzig Şampiyonlar Ligi'nde daha deneyimli hale geldi. Kalifiyede olmak için maçı kazanması lazım. iki doksan birden kupona yazılır. Paris Saint-Germain Benfica maçının berabere bitebilme ihtimalini düşündüğümden dolayı buna çifte şans diyeceğim. Ee, iki on ikilik bir oran var. Benfica kaybetmez oynuyoruz. Diğer maçımız da Dinamo Zagreb Salzburg maçı. Buna da M S bir iki kırk dokuzluk bir oran var. Yapıştıralım gitsin. <laughs> Çünkü çok güzel yirmi altı oran. yirmi liraya, yirmi liraya bugün hiçbir şey alınmıyor. beş yüz otuz dört lira güzel bir dönüşü var. E, bence denenir arkadaşlar. Bu da plase kuponumuz. Teşekkür ediyorum bizleri izlediğiniz için. E, kanalımıza abone olmayı, like yapmayı ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. E, her zaman olduğu gibi iddia değil biz kazanalım diyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.